Merhaba çocuklar. Bugün YouTube kanalımızda sabah maalesef işleyemediğimiz Türkçe kitabını işleyeceğiz. Türkçe telafiden, telafi kitabımızın Türkçe kısmından daha doğrusu o dersi işleyeceğiz. Şimdi telafi kitaplarınızın 33. sayfasını açmanızı istiyorum. Şu an beni izleyip de telafi kitabı olmayanlar da üzülmesinler. Çünkü ekran paylaşımı yapacağım. Çok güzel bir konu anlatımımız olacak. Konumuzun ismi büyük harflerin kullanıldığı yerler. Zaten geçen seneden bildiğiniz bir konu. Çok kolay anlayacaksınız. Benimle beraber yaparsanız dersi daha iyi kavrarsınız. Hazırsak başlayalım. Henüz kitabını açmayanlar videoyu durdurup kitabı açabilirler. Şimdi ben ekran paylaşacağım sizinle ve paylaştım. Çocuklar, büyük harflerin kullanıldığı yerlerdeyiz bugün. Bizim büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili bazı kurallarımız var. O kuralları bilirsek, zaten bunlardan yarısından fazlasını biliyorsunuz. Birkaç tane ekleme yapacağız belki de. Onları bilirsek çok rahat yaparız. Şöyle, bir kere zaten cümlenin ilk harfi büyük harfle başlar. Bunu biliyorsunuz. Artık bunu söylemeye gerek yok. Her cümlenin ilk harfi büyük harfle başlar ve noktadan sonra da büyük harfle başlanır. Bunu biliyorsunuz. Cümlelerin ilk harfi. Diğeri ülke isimleri, şehir isimleri ve insan isimleri büyük harfle başlar. Hatta hayvanlara verdiğimiz isimler de büyük harfle başlar. Mesela kedi, köpek büyük harfle başlamaz bunları yazarken ama kediye özel bir isim verdiysem artık o özel bir ad olur. Örneğin Boncuk. Boncuk benim kedimin ismi olsa Boncuk'un B'si de büyük harfle yazılır. Sonra adres yazıyoruz mesela. Bunu çok sık yapmıştık. Adreslerde her sözcüğün baş harfi büyük yazılır. Mesela Orhanlar Mahallesi diye bir adres veriyorum. Orhanların O'su da büyük harfle yazılır, M'si de büyük harfle yazılır. Huzur Sokak diye devam ediyorum. H'si de büyük harfle yazılır. Sokağın S'si de büyük harfle yazılır. Yani adresi belirtirken her sözcüğün ilk harfi büyük olmak zorundadır. Sonra mesela belirli bir tarih bildiren ama belirli bir tarih bildiren ay ve işte gün isimlerinin ilk harfi de büyük harfle başlar. Mesela kendi doğum günümü söylüyorum. 9 Ağustos. 9'u yazdım. Ağustos'un A'sını nasıl yazmam gerekir? Büyük yazmam gerekir. Çünkü orada belli bir tarih var. 29 Ekim. E'si büyük harfle yazılır. Sonra bayram isimleri de büyük harfle yazılır. Mesela ilk harfleri Ramazan Bayramı. R'si de büyük yazılır, B'si de büyük yazılır. Çünkü özel isimdir.
Sonra diyelim ki şiir yazıyoruz. Şiiri nasıl yazarız çocuklar? Alt alta yazarız, öyle değil mi? Şiiri alt alta yazarız. Ve her aşağıya geçtiğimizde şiir yazarken ilk harfimiz büyükle başlar. Ne kadar kolay aslında, değil mi? Cümlelerin ilk harfi büyükle başlar. Özel isimler büyük harfle başlar ki bu özel isimler ülke isimleri, şehir isimleri, ilçe isimleri, insan isimleri, hayvanlara verdiğimiz isimler, zaten özel isimleri biliyorsunuz. Adres yazarken her sözcüğümüzün ilk harfi büyük olacak. Tekrarlıyorum. Hayvanlara verdiğimiz isimler büyük harf olacak çünkü özel isimdir. Bayram adları büyük olacak. Çünkü aslında Ramazan bayramı bir tane, Kurban bayramı bir tane, 19 Mayıs bir tane. Bunların her bir ilk harfi büyük harfle yazılacak ve şiir yazarken de her harfimiz, yani aşağıya geçtiğimiz her cümlenin ilk harfi, her satırın, her mısranın ilk harfi büyük harfle başlayacak. Şimdi gelelim beraber örnekleri yapmaya. Ben buraya biraz yazmakta güçlük çekebilirim. O nedenle sizlerin şu anda benimle beraber kitabın bu sayfasını yazmanızı istiyorum. Demiş ki yazım yanlışı yapılan sözcüklerin altlarını çizelim ve doğru yazılışlarını altlarındaki noktalı yerlere yazalım. Çok kolay. Burada kahvaltıyı yanlış yapmış zaten. Kahvaltının ilk harfi büyük olacaktı çocuklar. Bir daha cümleyi yazmanızı istemiyorum. Sizin için ayrıca yük olmasın. Sadece yanlış yazılan sözcüğü bir daha yazmanız yeterli. Cümlenin tamamını yazmanıza gerek yok. Örneğin buraya kahvaltının K harfini büyük yazarak yanlışı düzeltebilirsiniz. Sadece bu kelimeyi yazarak. Anlaştık mı? Bir daha size yük olsun istemiyorum. Mesela Mustafa Kemal Atatürk yurdumuzu kurtardı. Çocuklar, Kemal'in K'si nasıl olacak? Büyük. Çünkü isimlerimizin ilk harfleri de büyükle başlar. Neden? Çünkü özel isimlerin ilk harfleri büyük olur. Aa, bakın burada bir adres vermiş. Topçu Mahallesi, İstasyon Caddesi, Altay Sokak, Gül Apartmanı'nda oturuyorum. Çocuklar, adres verirken her bir sözcüğün ilk harfinin büyük yazılması gerektiğini artık biliyorsunuz. Aşağıdaki noktalı yere mahallesinin M'sini büyük yazarak yazmanızı istiyorum. İstasyon Caddesi hem i'si büyük olacak hem de C harfi burada büyük olacak. Altay Sokak yine A'sı nasıl olacak çocuklar? Büyük olacak.
Anlaştık mı? Anlaştık. Bakın az önce söylediğim gibi belli bir tarihten belli bir tarih yazıldığında 29 Ekim 2020 Perşembe günü diyor gördüğünüz gibi. Tarihleri yazarken ay ve gün isimleri lütfen ve lütfen büyük harfle başlar. Yani 29 Ekim'in E'si nasıl olacak? Büyük olacak. Perşembe'nin P'si nasıl olacak? Yine büyük yazılacak. Aşağıdaki noktalı yere sadece Ekim'i yazıyorsunuz düzelterek ve sadece Perşembe'yi yazıyorsunuz düzelterek. Köpeğin Fındık'ın karnı aç. <laughs> Fındık'ın karnı aç. Köpeğine bir isim vermiş. İsmi Fındık. O zaman bu F harfi nasıl yazılmalı? Büyük yazılmalı, öyle değil mi? Büyük yazılmalı. Siz de aşağıdaki noktalı yere Fındık'ın F harfini büyük yazarak lütfen düzeltin. Geldim diğerine. Cumhuriyet Bayramı kutlamaları çok coşkulu oldu. Tamam, Cumhuriyet Bayramı. Bayram isimlerinin, sözcüklerinin ilk harfi nasıl olacak? Büyük. Yani bayramın B'sini büyük yazıp sadece buraya bayramı yazmanız yeterli düzeltmek için. Bakın diğer örnek. Bir şiir yazmış çocuklar ama şiiri hem küçük harfle başlamış hem de her aşağıya geçtiğinde küçük olarak devam etmiş. Bu böyle mi olacak? Hayır. Nasıl yazacağız bunu? Mini'nin M'si büyük. Siz buraya sadece mini yazın yeterli. Aşağıya geçelim. Aşağıdaki yanlış düzeltelim. Çaylarda gezer oynar. Ç'si büyük olacak. Çaylarda yine bu şekilde yazabilirsiniz. Sadece ben bozuk yazıyorum, mouse da zor oluyor demiştim size. <laughs> D'ye bak yalnız. <laughs> Çok eğlenceli oldu. Hep arkamdan koşar gelir. Hep'in H'si büyük olacak. Yaramaz pek neşelidir. Yaramazın Y'si büyük olacak. Gelelim diğer yere. Hafta sonu Sivas'a gideceğim. Sivas bir şehir ismi çocuklar. O nedenle ilk harfinin nasıl yazılması gerekiyordu? Büyük. Emin Ramazan bayramında köye gitti. Bayram ismi ve sözcüklerin ilk harfinin büyük olması lazım. Yani Ramazan'ın R'si büyük olacak. Bayramın B'si büyük olacak. 19 Mayıs 1919'da Kurtuluş Savaşı başladı. 19 Mayıs'ın M'si büyük olacak çocuklar. Savaşın kısmının da S'si büyük olarak yazılacak. Bu kadar basit. Şimdi eğer benimle beraber yazmayı yetiştiremediyseniz videoyu durdurarak yazdırabilirsiniz. Çünkü ben şimdi başka bir paylaşımda bulunacağım size.
Hemen şuraya 35 diyorum. Açamadım sayfayı. 35. Yani mi soru ekinin yazılışı. Bu sizin çok rahat yaptığınız konulardan biri. Çocuklar, mi soru eki yazılışında dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. O da şu. Bir kere mi yazarken kendinden önce gelen sözcükten ayrı yazacağız. Mesela geldin mi. Mi'yi ayrı bir kelime olarak algılayacağız. Geldin mi. Mi'yi ayrı yazıyoruz. Ama illa mi olmasına gerek yok. Bazen bu mi soru eki mu, mü olabiliyor. Mı olabiliyor. Yani o kelimeye göre mesela ders çalıştın mı? Şöyle diyebilir miyiz? Ders çalıştın mı? Olmaz. Sadece bunun genel ismi mi soru eki. Yoksa kendinden önceki gelen sözcüğe göre şekil değiştirebiliyor. Ya da ne bileyim koltuğa oturdun mu? Hiç şunu diyebilir miyiz? Koltuğa oturdun mi? Hayır, olmaz. Bir genellikle bunun ismi. Mi soru ekinden sonra gelen ekler de bitişik olarak yazılır. Bunu biliyorsunuz zaten. Mesela gelir misin. Misini ayrı bir kelime olarak sanki o şekilde yazıyoruz. Gelir misin. Çıkacak mısın. Mısın da mi eki gibi algılayın. Mısın da birleşik yazılır. Aynen şu örnekte. Şu örnekte olduğu gibi. Mısın'ı da ayrı yazacağız. Mi soru eki gibi algılayarak. Şimdi sizinle beraber bu örnekleri yapalım. Doğruysa tik koyalım, yanlışsa çarpı koyalım. Saçlarını taradın mı? Doğru. Yeni aldığın bisiklet güzel mi? Bu yanlış çünkü mi'nin ayrı yazılması gerekirdi. Balkondan su şişesini getirebilir misin? Doğru. Bu ip çok mu kalın? Aa, mu'yu ayırmamış çocuklar. Çok mu bu şekilde yazılmaz. Çok mu? İlla sonuna gelmesine gerek yok. Bu yanlış. Yiğit'i teneffüste gördün mü? Bu doğru. Sen Efe ile küs müsün? Burada bir yanlış var. Çünkü buradaki müsünün ayrı yazılması gerekirdi. Bu yanlış. Hava çok mu soğuk? Bu doğru. Bakın mu'yu ayrı yazmış. Çay içiyor musun? Bu da doğru. Çünkü ayrı yazmış. Mısır yemek istiyor musun? Bu da doğru. Çünkü musunu ayrı yazmış. Aşağıyı göremedim. Tekrar şimdi o sayfaya geri geleceğim çocuklar.
Tek tek ilerlememi istediği için çok gittim. Hiç uyarmıyorsunuz. Öğretmenim çok gittin, çok gittin diye sesleri duyabiliyorum. Mesela sürekli ileri geliyor çocuklar. Bir daha baştan sayfa paylaşmak zorundayım. Evet, sizinle baştan sayfa paylaşmak zorundayım. O nedenle birazdan da 35. sayfayı yapacağım sizinle. Bu YouTube videomuzda aslında gerek yok. Az önce mi ekini yapmıştık beraber. Orada yapacağınız başka örnekler yok. O sayfayı tamamlamanızı istiyorum. Baştan sayfa paylaşımını başka bir videoda yapacağım. Orada da başka bir ders işleyeceğiz. Şimdilik dersimiz bu kadar. O mi soru ekiyle ilgili olan kısmı bitirmenizi istiyorum diğer video gelene kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.